Dünyanın ikinci Çernobil'i Erzincan İliç sizi bekliyor. Yalvarıyorum. Ellerinizi öpeyim. Buraya gelin lütfen. Bu son şansımız. Dünyanın ikinci Çernobil'i diyor. Ben demiyorum, bilim insanları diyor. Yarın da öbürsü gün çarşamba günü saat 10'da keşfimiz var mahkemenin. Türkiye Barolar Birliği geliyor. Türkiye Mimarlar Odası'yla benim keşfim. Bakın otobüsler ücretsiz. Herkesi bu Çernobil'e davet ediyorum. <coughs> Bu proje Türkiye'nin kaderini değiştirecek proje. Fırat Nehri'ne, Türkiye'nin en büyük nehrine yakınlığı 350 metre. Milyarlarca ton bu gördüğünüz bakın. Milyarlarca ton siyanürlü sülfürik asiti püskürtme cihazlarıyla atmosfere veriyorlar. Böyle bir proje dünyada ikinci bir örneği yok. Buraya bekliyorum lütfen. Neyinizi seviyorsanız ben Sedat Cezayirlioğlu.
Adamlar gitti gari. Ya durmayacak.